Ben sezon 2'de başlamıştım. İlk LoL gördüğümde anne babam Türkiye'den İsveç'e gelmişti. Ve onunla görüşmeye gittiğim zaman kuzenim oradaydı. Ve o laptopun üzerinde oynuyordu. Bana biraz oyunu gösterdi, öğretti. O da hoşuma gitti. Ben de bir deneyim söyledim kendime. Sonra eve gidip oynadım bir. Tadına baktım ve çok bağımlılık oldu. Bırakamadım oyunu. Sonra sanırım 4 yıl falan geçti. Sadece bir karakter oynuyordum ama Yasuo. O çıktığı zaman. Ama bir zaman sonra da profesyonel de olmak istemek hissim vardı. Ama o kararı sonradan verdim prof olacağımı. Okulu bırakmıştım lisede. Sonra prof olmak ne gerek yaptığımı elimden geleni yaptım. Odaklandım oyuna. Sonra 6 ay geçti. Bursaspor'dan teklif almıştım. Orada ilk mevsimi geçirdim. Sonra ikinci mevsimi Fenerbahçe'ye geçtim. Aslında uzun zamandır oynamıyorum ve ben şimdilik öyle bir şey yapmıyorum yani. En sevdiğim oynamak hero Yasuo'dur. Çünkü Yasuo'da inanılmaz çok şeyler yapabiliyorsun fight'ları falan değiştirmek için ve her zaman daha iyisini yapabilirsin. Ve ben bu karakteri ilk başladığımda bunu fark etmiştim. Onun için bir hata yaptığım zaman bunu yapsaydım çok güzel olurdu diye sürekli oynuyordum ve kendimi geliştiriyordum ve öyle hoşuma gitti karakter oynamak. Malphite'dır. Çünkü Malphite çok kolay karakter ve bilmiyorum bazı karaktere karşı çok etkiliyor ve hiç yüremiyorsun, düz vuruş da atamıyorsun. Adam R basıyor, oyunu kazanıyor. Bilmiyorum, o Malphite'dır. Oyuna mikrofonlu olmanı isterim. Solo queue oynadığın zaman birbiriyle sesli konuşamıyorsun ve çok şey oluyor, anlaşamıyorsun iyi. Onun için bence ses gelmen iyi olur. Umarım Mad Life olur. Çünkü ben oyuna yeni başladığımda onun çok montaj videolar vardı. Çok efsane plays'ler yapıyordu ve o hoşuma gidiyordu. Saat 11'de kalkıyorum. Duşumu falan yapıp o LoL'e geçiyorum. Sonra ne yediğimi çok fazla bakmıyorum. Canım ne çektiyse onu yerim. Zed vs Ryu sezon 2'de.
Mutlu olduğum zaman çok hiç tilt olmadan bir şekilde oynuyorum, pes etmeden. Ve onun için mutlu olduğum zaman oyunun içinde kötü olan şeyler beni hiç ilgilendirmiyor ve sürekli ne kazanmak için yaptığımı gerekeni yapıyorum. Onun için mutlu olduğum zaman daha iyi, en iyisini oynuyorum.